New York otuz dördüncü Cadde Empire State binasının önündeyim şu an. Randevum beş dakika içinde ticket e, almıştım. En üst kat böyle. Bakalım binada üst kat nasıl görünecek. Giriş e, orta bloktan giriş yapılıyor. Bir de şu tarafta da bir giriş var. Şu solda gör, görüldüğü gibi. Oraya girdim fakat e, observatory'nin e, orta bloktan yapıldığını söylediler. Böyle cadde üzerinde de çok güzel, e, sevimli alışveriş mağazaları var. Çikolatacılar, ka- kafeler, e, giyim mağazaları. Gayet keyifli bir yerde Empire State. Hatta burada çok eski bir İtalyan çikolatacısı var. Bunu da bu arada tavsiye ederim. Girander, Ghirardelli diye okunuyor. Çikolataları oldukça lezzetli. Beklerken atıştırmalık yapabilirsiniz.